Kuzeybatı yavaş babacığım. Elimde kahveler var serseri.
Bugün sallanmak istiyorum, sallanmak istiyorum.
Sallanmak istiyorum ne Kuzeybatı, Allah'ını seversen ya.
Sallanmak.
Avrupa'nın en nezih parkına getirdim.
Ya sallanmak.
Yani istediğin şey şu an sallanmak mı Kuzeybatı? Sallanmak mı ya? Ciddi mi? Ciddi olamazsın. <laughs> Laktozsuz babacığım, iç hadi iç. Tam senin istediğin gibi. <laughs> Kuzeybatı. Serseri bıyığın oldu ulan. <laughs> Kuzeybatı tehlikeli işler yapma babacığım lütfen. Babacığım bu işleri Zeyn'e bırakalım. Zeyn Sofuoğlu yapsın, biz yapmayalım babacığım. <laughs> Bayağı yordun beni Kuzeybatı serseri seni. <laughs> Babacığım gidelim artık. Bu kadar medeniyet de fazla ama.